Evet, şimdi mercimek köfte yapılışını anlatacağız. Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Anlatır mısınız?
Mercimekler haşlanıyor. Kırmızı mercimek, siyah mercimek haşlanıyor. Ondan sonra patates haşlıyorsun. Haşlanmış patates. İçine karıştırıyorsun, eziyorsun. İkisini birlikte karıştırıyorsun. İçine çeşitli baharatlar atıyorsun. Taze soğanı, kuru soğanı kavuruyorsun, onun içine atıyorsun. Onu da eziyorsun böyle. Karıştırıyorsun beraber. Baharatını atıyorsun, acısını atıyorsun, karabiber atıyorsun. Ondan sonra oluyor sana mercimekli köfte.
Evet. Çok güzel anlattınız. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Evet, mercimekli köfteyi nasıl yapıyoruz?
Yarım kilo kırmızı mercimek, yarım kilo sarı mercimek. Üzerine suyu koyuyoruz, tuzunu atıyoruz. İçine de bir patates rendeleyip haşlıyoruz. 30-35 dakika. Daha sonra üzerine ince, en ince bulguru döküyoruz, yarım kilo. Onu da karıştırıyoruz, dinlenmeye alıyoruz. Diğer bir tarafta zeytinyağına kuru soğan, bir baş, 4-5 tane yeşil biber. Onları kavurduktan sonra tavada içine biber salçası, domates salçası koyup onu da eritip harcımızın, mercimekli harcın üstüne döküyoruz. Onları da karıştırıyoruz. Baharatını döküyoruz. Daha sonra kırmızı maydanoz bir demet, 5-6 tane de taze soğanı incecik doğrayıp üzerine döküp dinlenmeye alıp daha sonra mercimek köftelerimizi yapıyoruz. Herkese afiyet olsun.
Teşekkürler anlattığınız için. Evet, mercimek köfteyi
Dinlendirdik, karıştırdık. Şimdi taze soğanıyla maydanozunu doğradık. Baharatlarını attık. Şimdi köfte şeklinde yapıp yapıp servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Şurayı çeksene, şurayı.